Limit x ikiye giderken beş üzeri üç a x eksi yirmi dört eşittir yirmi beş üzeri üç olduğuna göre a kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi burada x yerine iki yazdığımızda üç üzerinde şey beş üzerinde pardon beş üzerinde x yerine iki yazdım. üç çarpı ikiden altı a geldi. Yanında bir de eksi yirmi dört var. Eşittir. yirmi beşi de beşin karesi olarak yazabiliriz aslında. Üzerinde bir de üç var. Düzenlediğimizde arkadaşlar beş üzeri altı a eksi yirmi dört eşittir beş üzeri altı olarak geldi. Şimdi eşitlik var, tabanlar eşit, o zaman mecbur üstler de eşit olacaktır. altı a eksi yirmi dört eşittir altı olarak yazarız. Eksi yirmi dördü diğer tarafa yolladım. Artı yirmi dört, altı da buradan otuz geldi. İki tarafı altıya böldüm. A eşittir beş olarak gelir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Limit x ona giderken logaritma x eksi logaritma bir bölü x eşittir a olarak verilmiş. Limit x pi'ye giderken sinüs x eksi kosinüs x eşittir b olarak verilmiş. Şimdi burada x yerine on yazdığımızda arkadaşlar logaritma on eksi logaritma bir bölü on eşittir a olarak gelecektir. E, düzenleyelim şunu. Mesela bir bölü on ne demektir? on üzeri eksi bir demektir. Yazıyorum. Logaritma on eksi logaritma on üzeri eksi bir eşittir a olarak geldi. Şu eksi bir başa geçtiğinde ne olacak arkadaşlar? Logaritma on artı logaritma on haline gelecek. Burada zaten eksi olduğu için eksiyle çarpılınca artı olur artık. Eşittir a dedik. iki tane logaritma on eşittir a diyorum. Burada logaritma onun da bire eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü tabanında hiçbir şey yazmıyorsa on demekti. on tabanında on da bir demek zaten. iki çarpı birden iki. A eşittir iki olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bir de B'yi bulalım. X yerine pi yazacağız. Ne gelecek? Sinüs pi eksi kosinüs pi eşittir B olarak geldi. Sinüs pi yani sinüs yüz seksen sıfır eşittir. Eksi kosinüs pi bu da eksi bire eşittir. Eşittir B olarak geldi. Bu da ne demektir? B eşittir artı bir demektir arkadaşlar. Bize neyi sormuş? A eksi B'yi sormuş. A'yı yazıyorum. Eksi B'yi yazdım. Cevabımız bir yani Deniz'de. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Ee, şöyle bir bilgi vermiş bir de. X sıfıra gidiyorken fx eşittir altı. Bu aslında f sıfırın altıya eşit olduğunu söylemek istemiş. Burada da x üçe gidiyorken fx eşittir sıfır dediği için bu da aslında f üç eşittir sıfır demek istemiş arkadaşlar. Şimdi f sıfır eşittir altı. Fx neydi? Ax artı b. X yerine sıfır yazdığımızda a çarpı sıfır artı b oluyor. Hatta göstereyim şurada. A çarpı sıfır artı b neye eşitmiş? altıya eşitmiş. E burada zaten a yok oldu. B'nin altıya eşit olduğunu bulduk.
F üçün de sıfır eşit olduğunu söylüyor. X yerine üç yazdığımızda üç a artı b eşittir sıfır olarak geliyor. B yerin, B'yi zaten altı bulmuştuk. O zaman üç a artı altı eşittir sıfır diyelim. altıyı diğer tarafa attığımızda üç a eşittir eksi altı oldu. İki tarafı üçe böldüğümüzde a eşittir eksi iki olarak geldi arkadaşlar. Şimdi biz fx fonksiyonunu bulduk aslında. Neymiş? A yerine eksi iki yazacakmışız. B yerine de altı yazacakmışız. Eksi iki x artı altı olarak geldi. Peki bizden istediği şey ne? Limit x eksi ikiye giderken fx eksi bir. X yerine eksi iki yazdığımızda burası f eksi iki eksi birden f eksi üç geliyor. Bizden aslında istediği şey f eksi üçtür. X yerine gidelim, şurada eksi üç yazalım arkadaşlar. Ne geliyor bakalım. Eksi iki çarpı eksi üç artı altı. E şunların çarpımı artı altı. Buradan da artı altı. Bunları toplarsak eğer on iki gelir. Cevabımız da Bursa seçeneği olur. Burada bir parçalı fonksiyon vermiş arkadaşlar. E, ikiden büyük veya ikiye eşitse üstteki denklemi kullan diyor. ikiden küçükse alttaki denklemi kullan diyor. Buna göre bir bakalım hadi. ikiye sağdan git diyor. Yani f ikiye sağdan gideceğiz. ikiden büyük olduğunda şunu kullanıyorduk biz. X yerine iki yazdığımızda a çarpı iki artı üç olarak geldi arkadaşlar. Şimdi bir de ikiye soldan gitmemizi istiyor. F ikiye soldan gittiğimizde ne olacaktır peki? E, ikiden küçük olduğunda üç çarpı x eksi a diyor. O zaman da üç çarpı iki eksi a yazarız. Ne geliyor buradan da hatta altı eksi a geliyor arkadaşlar. Şimdi üsttekinden iki a, yani şuradan önce bunu yazıyorum. iki a artı üç gelmişti. Şuradan da altı eksi a geldi. Bunların toplamları on üçmüş arkadaşlar. iki a eksi a'dan a geliyor. üç artı altı dokuzdur. Diğer tarafa attım. Eksi dokuz olarak geçti. A eşittir dört olarak gelir buradan. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Aşağıda fx artı bir fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre limit x ikiye sağdan yaklaşırken f bileşke fx demiş. Şimdi f bileşke fx'i biz şu şekilde gösterebiliriz. F'in içerisinde fx anlamına geliyor bu. Burada x yerine de ikiye sağdan yaklaşıyoruz diyebiliriz. Şöyle gösterebiliriz bunu. iki noktası nerededir? Şurada bir yerdedir. Hatta şu şekilde doğruyu çizelim. ikiye sağdan yaklaşmak ne demektir? ikinin hemen sağ tarafından doğru devam et demektir. Karşılığı ne geldi arkadaşlar? Direkt dört olarak geldi. Yani dörde sağdan yaklaşalım ya da soldan yaklaşalım şeklinde değil. dörde yaklaşmıyor. Direkt dört olarak gelmiş oluyor. ikiye sağdan da yaklaşan direkt dört olarak veriyor. Soldan da yaklaşsan direkt dört olarak veriyor. O zaman şu içerisi aslında dört demektir değil mi? Yani bize sorduğu şey aslında f dört oldu. Şimdi f dördü bulmak için ne yapacağız? Bize verilen fonksiyon fx artı birdi. E ben burada üç yazarsam x yerine ne olur? E, üç artı birden dört olmuş olur değil mi? Demek ki x'e üç verdiğimizde bizi tam olarak nereye götürüyor? Buna bakmamız lazım bizim.
Ee, bakıyorum hemen. üç noktası şurada. Karşılık olarak baktım. Dolu olan yer neresi? İşte tam şurası. Bunun karşısında ne var arkadaşlar? iki var. Çok güzel. O zaman burada cevabımız ne oldu? F dört eşittir iki olarak gelmiş oldu. Şimdi diğer limite bakalım. Diğer limitte de demiş ki arkadaşlar bire soldan doğru git demiş. F bire soldan doğru gidiyoruz. bire soldan gitmesi için peki şuraya x yerine ne yazmamız lazım ki bire soldan gitsin? Şimdi sıfıra soldan gidelim, artı bir diyelim. Bu ne anlama gelecektir? sıfır artı birden bir ama soldan olduğu için de e, bire soldan gidiyoruz deriz. O zaman bize de, bizim demek ki sıfıra soldan doğru gitmemiz lazım. Soldan doğru şöyle gittiğimizde bizi nereye götürüyor arkadaşlar? dört noktasına doğru götürüyor deriz. Şimdi bu ikisinin toplamını istiyor bizden. iki artı dörtten altı gelir, cevabımız Denizli. Aşağıdaki şekilde f e, reel sayılar demiş, bir hariç reel sayılardan üç hariç reel sayılara doğru gidiyormuş. Buna göre demiş f, e, limit x sonsuza giderken fx, x eksi sonsuza giderken fx, x sıfıra giderken fx. Bunların toplamını istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar şuraya bakacak olursak şu grafiği şuradan biraz devam ettirelim, olur mu? Şuradan şöyle devam ettirelim. Aynı şekilde şuradan da tutalım. Şöyle birazcık devam ettirelim arkadaşlar. Şimdi şurada hatta grafiği de devam ettirelim. Şöyle gidecektir değil mi? Bu da böyle gelecektir ama bu noktalara hiçbir şekilde temas etmeyecektir. X'in sonsuz olduğu yer şurada bir yerde olsun. X eksenini de şöyle uzatmış olalım. Sonsuz, artı sonsuz şurada bir yerde olsun. Şimdi artı sonsuz bizi nereye doğru götürecek arkadaşlar? Şu noktanın karşılığına doğru götürecek. Bu noktanın karşılığına hemen bakıyorum, ne var? üç var arkadaşlar. O zaman şu değer için ben üçe eşittir diyebilirim. Şimdi eksi sonsuza bakıyorum. Ee, x eksenini sol taraftan da şöyle uzattığımızda eksi sonsuz da şurada bir yerde diyelim, tamam mı? Eksi sonsuza karşılık olan yer şurada bir yerde, yani yaklaşık olarak grafik şöyle devam edeceği için yaklaşık olarak beni şuraya getirecektir. Bunun karşılığında yine ne vardır arkadaşlar? üç vardır değil mi? O zaman eksi sonsuzun da bize üçe doğru yaklaştırdığını söyleyebiliriz. X sıfıra gidiyorken demiş arkadaşlar. X sıfıra baktığımızda burada hem sıfıra sağdan hem sıfıra soldan bakacağım. Sıfıra sağdan baktığımda beni dörde doğru götürüyor. Soldan baktığımda yine beni dörde doğru götürüyor. İkisinde de beni dörde, sağdan soldan birbirine eşit ve dörde doğru götürüyor. O zaman burası da dörde eşittir. Bu üçünü topladığımızda on olarak gelir. Cevabımız Denizli olur.
Limit x pi'ye sağdan giderken, şimdi pi'ye sağdan gitmek ne demektir? Önce buna bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir koordinat sistemimizi çizelim, tamam mı? Şurası sıfır dereceydi. Hatta şöyle bir birim çember üzerinden gösterelim şöyle. Şurası sıfır dereceydi. Şurası doksan dereceydi. Şurası yüz seksen dereceydi. Burası iki yüz yetmiş dereceydi. Şuraya tekrardan üç yüz altmışa geliyorduk diyebiliriz. Şimdi pi artı demek ne demek? yüz seksenin biraz üstünde demek. yüz seksenin biraz üstünde olduğunda işte şu noktaya gelmesi anlamına gelir. Burası da kaçıncı bölgedir arkadaşlar? Üçüncü bölgedir. Peki üçüncü bölgede kotanjant değeri, sekant değeri ve tanjant değerini inceleyelim. Üçüncü bölgede kotanjant pozitiftir. Dolayısıyla bu dışarı direkt olduğu gibi çıkacak diyebiliriz. Sekant ne demekti? bir bölü kosinüs demekti. Üçüncü bölgede e, kosinüs eksi olduğu için şu önüne bir tane eksi alarak çıkmak zorunda aslında. Tanjant x yine üçüncü bölgede artı olduğu için olduğu gibi dışarı çıkacak. Bunları yazalım. E, artı olduğu için olduğu gibi dışarı çıktı. Ne geldi? Kotanjant x bölü kotanjant x olarak geldi. Artı. Eksi olarak, e, eksi olduğu için değeri önüne bir tane eksi alarak çıktı. Yani eksi sekant x bölü sekant x olarak gelmiş oldu. Bu da pozitif değerli olduğu için olduğu gibi dışarı çıktı. Yani tanjant x bölü tanjant x olarak gelmiş oldu. Kotanjant x'ler sadeleşti, burası bir geldi. Tanjant x'ler sadeleşti, burası bir geldi. Sekant x'ler sadeleşti, buradan da eksi bir geldi. bir eksi bir bunlar birbirini götürdü. Geriye bir kaldı. Cevabımız Ceyhan. Burada bize bir parçalı fonksiyon vermiş arkadaşlar. Demiş ki e, bu fonksiyon her x gerçel sayısı için sürekli olduğuna göre demiş arkadaşlar. Şimdi sürekli olması için e, soldan gittiğimizde, yani x hangi noktaya pi bölü iki vermiş. Pi bölü ikiye soldan gittiğimizde ve sağdan gittiğimizde birbirine eşit olması gerekiyordu. Aynı zamanda arkadaşlar o noktadaki değerine, yani pi bölü ikide, e, pi bölü ikideki değerine baktığımızda bunların da birbirine eşit olması gerekiyordu. Bunların sürekli olabilmesi için. Şimdi pi bölü ikiye soldan gidiyorken şu üst taraftakini kullan demiş bize. Üsttekini kullanıyorum. X yerine pi bölü iki yazdığımda orası aslında sinüs pi bölü iki olarak geldi. Eşittir diyorum. E, pi bölü ikiye sağdan gittiğimizde de alttakini kullanmamızı istiyor. Burada da x yerine pi bölü iki yazarsak iki çarpı pi bölü iki eksi a olarak gelir. İkiler sadeleştiğinde burası pi eksi a olur. Hemen gittim yazdım. Pi bölü iki noktasında ne oluyor peki arkadaşlar? E yine pi bölü iki noktası eşit olduğunda da şuraya eşit olacağı için yani aslında yine sinüs pi bölü iki olacak. Aynı şey yani şununla. Şu ikisini almamız yeterli aslında o zaman. Zaten diğeri şuradaki sinüs pi bölü ikinin aynısı olarak geldi. E, sinüs doksanın değeri birdir. E, buradan da pi eksi a geldi arkadaşlar. Bize a'nın değerini soruyordu. Eksi a'yı sol tarafa attım, artı a olarak geçti. biri sağ tarafa attım, eksi bir olarak geçti. Demek ki a pi eksi bire eşittir. Cevabımız Denizli.
M N aralığında tanımlı y eşittir gx fonksiyonu için x sıfır eleman M N olmak üzere demiş. üç tane öncül vermiş. Hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor arkadaşlar. X eşittir x sıfırda gx'in limiti varsa x eşittir x sıfırda gx e, süreklidir demiş. Şimdi limit varsa süreklidir diyor. Şimdi limitin olması ne demekti arkadaşlar? Limitin olması şu demekti. Mesela x e, a noktasına, burada x sıfır demiş, biz de x sıfır diyelim. X sıfıra soldan gittiğinde ve x sıfıra sağdan gittiğinde birbirlerine eşit oluyorsa bu limit var anlamına geliyor arkadaşlar. Peki sürekli anlamına geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Sürekli olması için bunlara ekstra olarak onu da maviyle göstereyim. Şu maviyle yazdığımı da sağlarsa, yani şunu demek istiyorum. F'in içerisine x sıfır yazdığımızda da onlar buna eşit oluyorsa işte şu üç aynı anda sağlandığında işte o zaman sürekli oluyor. Kırmızıyla yazdıklarım limit için geçerli olanlar, e, maviyle ilave ettiğimde süreklilik için ekstra olarak e, geçerli olanlar. Yani hem şu sağlanacak, üzerine bir de bunun sağlanması gerekiyor ki sürekli olsun. Burada demiş ki bize limiti varsa süreklidir demiş. Şimdi limiti olması demek şu kırmızıyla yazdığımız iki tanesi demek. E bunların ikisi süreklilik için yeterli mi? Hayır değil arkadaşlar. Ekstra olarak şu f x sıfırın da bunlara eşit olması gerekiyordu. O yüzden bu kesinlikle doğrudur diyemem. İkinciye bakıyorum. X eşittir x sıfırda gx sürekli ise, sürekli olması ne demek arkadaşlar? Hem burayı sağlıyor, yani şu eşitliklerin tamamı sağlanıyor daha doğrusu. Bu anlama geliyor sürekli olması. E şimdi bu sağlandığında x eşittir x sıfırda tanımlıdır diyor. E zaten tanımlı olmak zorunda. Nasıl tanımlı olmak zorunda? F x sıfırın değerini vermek zorunda bize. Dolayısıyla bunu kabul ediyoruz. Üçüncüye bakıyorum. Demiş ki x sıfıra sağdan gidiyorum ve soldan gidiyorum. Bunlar birbirine eşit. O zaman süreklidir diyor. Yani şurayı vermiş aslında bize arkadaşlar. Soldan gitmiş bir de sağdan gitmiş. O zaman sürekli diyor. E şu ne oldu peki? E bunu dahil etmemiş. Dahil etmediği için ben bunu sürekli olarak kabul edemiyorum. Kesinlikle süreklidir diyemem. Burada cevabımız yalnız ikiden Bursa seçeneği oldu. Gx eşittir demiş. Şöyle bir parçalı fonksiyon vermiş bize. Demiş ki gx fonksiyonunun tüm gerçel sayılar kümesinde sürekli olması için demiş arkadaşlar. Sürekli olması için şunu söyle, söyleyebiliriz. Limit x hangi noktaya gidiyoruz? Bir noktasını vermiş kritik nokta olarak. bire soldan gittiğimizde gx eşit olmalı. bire sağdan gittiğimizde gx Ve bu da eşit olmalı G bir noktasına. Bu üçü aynı anda birbirine eşitse o zaman biz buna süreklidir diyebiliyoruz. Şimdi bire soldan gittiğimizde birden küçük olduğunda alttakini kullan demiş. Alttakinde fx yazıyor. Şimdi x yerine bir yazdığımızda burası ne olacaktır? f bir olacaktır arkadaşlar. Çok güzel. bire sağdan gittiğimizde üsttekini kullan diyor. bir yazdığımızda iki çarpı bir, iki, dört de buradan altı olarak geldi. G bire sağdan, e, G bire eşit olduğunda, eşit olduğu durumda da üsttekini kullan diyor arkadaşlar. Yine bir yazdığımızda altı geliyor. Aynı şey geldiği için sadece şuraya bakmamız yeterli olacak aslında. f birin altıya eşit olması gerekiyor. Bize ne sormuş peki? Fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi e, x yerine bir yazdığımızda sonuç hangisinde altı geliyor buna bakmamız lazım. A'ya baktığımızda x yerine bir yazdığımızda sonuç sinüs altı geliyor. Bu altıya eşit demek değildir. O yüzden bunu eledim. X yerine bir yazdığımızda altı eksi birden beş geliyor. Bunu da eledim. bir yazdığımızda birin karesi çarpı üç artı üçten sonuç altı geliyor. Bu kalsın. Şuraya baktığımızda birin karesi bir, üç çarpı bir, üç, üç çıkardım sıfır, eledim. Burada da x yerine bir yazdığımızda sonuç beş geliyor. Bunu da eledim. Tek sağlayan C seçeneği oldu. Doğru cevabımız budur. sıfır küçük eşittir x küçüktür iki pi olmak üzere demiş. Bir fx fonksiyonu vermiş. Bunun süreksiz olduğu değerlerin toplamını istiyor bizden. Süreksiz olması paydanın sıfıra eşit olduğu, yani tanımsız olduğu yerler diyebiliriz. Şimdi şurayı sıfıra eşitleyecek olursak arkadaşlar kosinüs x eksi iki eşittir sıfır diyorum. Eksi ikiyi diğer tarafa attım. Kosinüs x eşittir iki olarak geldi. Ancak bir problem var. Kosinüs her zaman eksi bir ile artı bir arasında değerler alabiliyordu. Yani hiçbir zaman kosinüs iki değerini alamaz. O yüzden buradan bir değer gelmez bize arkadaşlar. Bunu eledim. İkinci paydaya bakıyorum. Şunun sıfıra eşit olduğu yer iki sinüs x artı birin sıfıra eşit olduğu yer. biri diğer tarafa attım. Eksi bir olarak geçti. İki tarafı ikiye böldüğümüzde sinüs x eşittir eksi bir bölü iki olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi e, sinüs ne zaman bir bölü iki eşittir? Aslında sinüs otuz bir, bir bölü iki eşittir. Ama negatif olduğu yer dediği için arkadaşlar sinüs hangi bölgede negatiftir? Üçüncü ve dördüncü bölgede sinüs negatiftir diyebiliriz. O zaman otuz derecenin üçüncü ve dördüncü bölgedeki karşılıklarına bakmamız lazım bizim. Üçüncü bölgedeki karşılığını şöyle bulurum ben. Sinüs yüz seksen artı otuzdan bulurum. O da sinüs iki yüz on demektir. Dördüncü bölgedeki karşılığını da şöyle bulurum. Sinüs üç yüz altmış eksi otuz olarak bulurum. O da zaten sinüs üç yüz otuz demektir arkadaşlar. Çok güzel. Bizden ne istiyor? Değerlerin toplamı kaç derecedir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi bunların toplamına baktığımızda iki yüz on artı üç yüz otuzdan beş yüz kırk geliyor. Yani cevabımız Edirne seçeneği olur.
Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre demiş gx eşittir x kare artı üç bölü bir eksi fx fonksiyonu kaç noktada süreksizdir? Süreksiz olması için şu paydayı sıfırlamamız lazım. bir eksi fx eşittir sıfır olduğunda eksi fx'i diğer tarafa atarsak fx eşittir bir olarak gelecektir arkadaşlar. Yani fx'in bir olduğu yerlerde bu süreksiz. Sonucun bir olduğu yerler bir şurada bir yerdedir arkadaşlar. Y eşittir bir. Buna şöyle paralel olarak şöyle bir doğru çizelim. Şöyle bir doğru çizdim. Şimdi bire eşit olan yerler grafiği kestiğimiz yerler olacak. Şurada sonuç bire eşittir. Demek ki burası süreksizdir. Şurada sonuç bire eşit olacaktır. Burası da süreksizdir. Şurada sonuç bire eşit olacaktır. Burası da süreksizdir. Şurada sonuç bire eşit olacaktır. Burası da süreksizdir arkadaşlar. Bir de tabii şunu unutmamamız lazım arkadaşlar. Şurada grafikte e, şu noktanın boşta kaldığını görüyoruz. Gördünüz değil mi? Şu noktanın boşta kaldığını. O zaman e, bu nokta da süreksizdir. Şimdi dört tane nokta bu şekilde bulduk. Üzerine bir de şu noktanın da içerisinin boş olduğu için süreksiz olduğunu söyleyebiliriz. Toplamda beş noktada süreksizlik var deriz. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur.